Ee, arkadaşlar herkese merhabalar. Ee, günlerdir en çok konuşulan şeylerden bir tanesi e, bu bölgedeki HES'in patladığı ile ilgili bir durumdu. E, biz buraya yaklaşık bir buçuk saatlik bir e, yürüme mesafesi kat ederek geldik. Çünkü şu anda bu köylere herhangi bir şekilde ulaşım yok. Karayoluyla ulaşım yok.
Evet.
Köprüler tamamen yıkılmış durumda.
Evet.
Ulaşım da helikopterle sağlanıyor. Bahsi geçen HES tam arkamda sevgili arkadaşlar. Sebahattin Bey de buranın e, yerlilerinden bir tanesi. Aynı zamanda şu aşağıda da evi var. Biz buraya geldiğimizde Sebahattin abiyle karşılaştık. Dedik ki biz HES'i e, görmek istiyoruz. Patlayan HES'i görmek istiyoruz. Ve bize dedi ki ben sizi götürebilirim ve fakat burada bir ses, HES patlaması durumu söz konusu olmadı. Biz de dedik ki lütfen bize orayı göster. Bakın ilk kez biz yayınlıyoruz HES'in en net görüntüsü sevgili arkadaşlar. Yani bu bir Google Maps görüntüsü değil. Şu anda HES'in tam karşısındayız. Bakın yukarıdan aşağı borular geliyor. Burada bahsedildiği gibi bir baraj yok. Görüyorsunuz. Bu videoyu herhangi bir şekilde bir montaj yapmıyoruz. Yukarıdan sular geliyor.
Boruyla çalışan.
Boruyla sular e, merkeze geliyor.
Dürbünü çalıştırıyor.
Oradaki işte cihazları çalıştırıyor ve elektrik üretiyor.
Dürbünü.
Fakat burada bahsedildiği gibi herhangi bir şekilde bir baraj, bir su birikintisi durumu söz konusu değil. Sebahattin abi senden dinlemek istiyorum. Ee, burada bir HES patlaması oldu mu olmadı mı abi?
Hayır olmadı. Ben şimdi burada doğruyu konuşuyorum. Ben mağdur bir insanım. Burada öyle bir şey yok. Bu büyük yağışlardan oldu ilk defa. Bu kadar yağış oldu burada.
Evet. Zaten gördüğümüz kadarıyla bir patlama veya durumunda herhangi bir şekilde bir hasar da söz, söz konusu değil.
Ondan sonra artık ondan sonra bu büyük Ezine çayının, bak ondan sonra Keşlik çayının, onun ilerisindeki dereleri bilemiyorum. Daha da var yani.
Evet.
otuz kilometreyi söylüyorum ben.
Yani diyorsunuz ki bu vadiye dereler birleşiyorlar.
Evet. He. Tabii çok büyük yani bardak dökülür gibi dokuz saat durmasız yağmur yağdı.
Evet.
Ben çocuklarım da benim helikopterle aldılar. Olay bu.
Yani abi ez cümle şunu, şu, şunu da sormak istiyorum.
He. Hmm.
Cumhurbaşkanına karşı bir sevginiz var veya bir o AK Parti'yi destekliyorsunuz.
Ben, ben, ben,
Bundan dolayı bir şey olabilir mi? Yani
benim siyasette hiç partiye bir kayıtım yok. Bak işte araştırabilirsiniz.
evet.
Ve biraz da sol kesimliyim. Doğruyu konuşurum.
Evet.
Ama bak mağdurum da ki herkes araştırabilir. Benim her şeyim belgeli burada şey. Tarım Müdürlüğü'nden projeli burası. Hani öyle dışarıdan insan değilim ben. Doğruyu konuştum ben burada.
Evet.
Ha. Yani mağduru aldığım oldu doğruyu konuştum. Bu hiç HES'ten olmadı. Bu büyük yağmurların derelerin bir anda birleşmesinden.
Evet.
He.
Abi çok teşekkür ediyorum.
Bir şey değil.
Ee, isim soy isim bir daha alalım sizden.
Sabahattin Toros.
Sebahattin Toros.
Evet.
Bu bölgede beyefendiyi abimizi araştırabilirsiniz.
Tabii tabii tabii.
Biz ilk kez köye girdikten sonra aracımızı bıraktık ve yürürken Sebahattin abiyle karşılaştık.
Evet, evet.
Kendisi de sağ olsun bizi kırmadı, bizi getirdi buraya.
Tabii tabii tabii. Tabii.
Ee, biz de size en doğru bilgiyi aktarmak için elimizden gelen gayreti gösterdik. Takdir sizindir arkadaşlar.
Evet.